Girdik mi? Ananı dur dur. Aa! Girdik mi? Aa, selam. Ananı. Oh. Aras. Canlı yayına bir baksana, senin sesin geliyor mu? Hocam. Uriş. Bir kişi izliyorlar. Kim izliyor? Sen mi izliyorsun? Aras izliyordur. Aras sen mi izliyorsun? Kim izliyor? Abi az önce biri canlı yayına girdi çıktı. Troll. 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 Lan benim sesim canlı yayına gitmiyor.